Ne oldu lan, şişti mi? Motorumuz çalışmıyor. İnşallah petrole kadar gideriz arkadaşlar. Bizim bu film burada bitti yani. Brent. Geçin abi, siz de geçin.
Benzin bitmiş. Yedi aldım. Hemen benzin aldım.
Arkadaşlar benzin bitti. Evet, burası bizim köyümüz. Bu gördüğüm ilk kuyu su akıyor içinden. Bir numarası kanki ya. Evet, burası Yaşar Petrol. Ümit Şeker. Burası bizim dükkanın olduğu mevki. Şu an bizim dükkan kapalı.
Sanki ben benzin istiyorum.
Şu benim kankilerden üçü, evet.
Nereden? Buradan almaz ya. Ben, ben her zaman buradan alıyorum.
Allah Allah, benzin güzel. Bunların mazot.
Gönder lan onları bana.
Evet Mustafa. Sonra yan yana durun bakayım lan. Tamam, bitti bu kadar.